Herkese merhabalar. Bugün sizlere anlatmak istediğim konu neden başarısız oluruz? Bir insan istediği bir şeyi inanmayarak istediğinde %100 başarısız olur. Ne isterseniz isteyin bu dünyada. Evrenin size sunduğu bütün hizmetleri, bütün varlıkları, bütün canlıları ve bütün nimetleri isteyin. Ne kadar isterseniz isteyin, eğer inanmayarak isterseniz başarısız olacaksınız. Bir iş kurmak istediğinizde yapmak istediğiniz iş için doğru adımlar atıp güzel planlamalar yapmazsanız başarısız olursunuz. Çok büyük paralar kazanayım diye büyük adımlar atmaya çalışırsanız karar almadan, kendinizi onaylamadan ve başarma isteğinize inanmadan o parayı kazanamazsınız. Doğruluk, düzgün yolda ilerlemek için emin adımlarla gitmeniz lazım. Bunu sadece iş ortamı olarak bakmayın. Yaşamış olduğunuz ailevi ortamlarda çocuklarınızla ilgili, aileniz ve sosyal çevrenizle alakalı yapmış olduğunuz en büyük hata. Birden insanları mutlu etmek için kendinizi heder etmeniz. Etmeyin. İnsanları mutlu etmek için kendinizi heder etmeyin. Kendinizi onlara feda etmeyin. Sadece ve sadece sizlere de iyi gelen ve onlara da dokunabileceğine inandığınız duygularınızla yaşayın. Hissederek yaşayın, inanarak yaşayın. Bir gün bir umut doğacak içinize ve sizler diyeceksiniz ki ben bunu yapabilirim. İşte o yapabilirim dediğiniz şeye, o umudunuza inanın. İnandığınız andan itibaren bütün yeşil ışıklar sizin etrafınızda olacak. Gökyüzünde bir yıldız kaydığında dalıp gittiğinize eminim. Güneş çok güzel olduğunda keşke ona dokunabilsem dediğinize de eminim. Ay gökyüzünde çok parlak olduğunda telefonunuzu çıkartıp onun fotoğrafını çekip hayranlıkla seyrettiğinize de eminim. Etrafınızdaki insanların sizleri hayranlıkla seyretmesini istiyorsanız kendinize inanın. İçinizdeki güce inanın. İçinizdeki sizi yükseltebilecek enerjiye inanın. Siz inanırsanız herkes sizin fotoğrafınızı çekecek. Herkes hayranlıkla sizi takip edecek. Herkes sizin başarınızı konuşacak. Siz kaybederseniz gene başarısızlıklarla, gene mutsuzluklarla, gene olumsuz şeylerle alınacaksınız. Bunun size ne zararı var? Bana sorarsanız hiçbir zararı yok. Kaybetsem de kazansam da kendime diyen bir insanım. Ama ve lakin ufacık bir not.
Siz bugün var olduğunuz ve sahip olduğunuz şeyleri bir yıl sonra var olabileceğine, sahip olabileceğine garanti veremezsiniz. Gününüzü gün edin yaşayın demiyorum. Sadece gününüze inanarak her gün daha iyiye gidebilmek için mücadele edin diyorum. Mutluluğunuz, huzurunuz, sağlığınız, inancınız ve kalbiniz her zaman güçlü dursun. Umarım hayatınız boyunca hep güzel şeylerle karşılaşırsınız. Sözlerimin sonuna doğru gelirken sayfamıza bugüne kadar göstermiş olduğunuz destekten ötürü çok teşekkür ediyorum. Paylaşımlarınız, gönderileriniz ve bizi beğenip etiketlemeleriniz bizi çok mutlu ediyor. Bu tür videolarımız gelecek. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Huzurlu, hayırlı günler diliyorum.